Şimdi sizlere bulgurlu kıymalı bir börek yapacağım. Çok nefis, çok güzel. Şimdi yapılışını sizlere göstereceğim. iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. Yarım kilo kıymamız var. Kıymamız önce bir güzel kavrulsun. Hı. Şimdi bir soğanımız var, onu ekliyorum. Biraz da bu şekilde kavrulacak. Aşama aşama malzemelerini koyarken göstereceğim. Güzelce kavrulsun. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. Yarım su bardağı ince bulgurumuz vardı kısırlık. Üzerine sıcak suyla geçecek kadar sıcak suyla ıslattım bunu. Onu koyalım önce bir. Hı. Bir tutam da maydanozumuz var. Bunu yeterinceye kadar siz tuzunu kendiniz ayarlarsınız. Tuzunu. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir çay kaşığı kadar kimyonumuz var. Ve bir tatlı kaşığı da kırmızı pul biberimiz var. Şimdi bunları güzelce bir harmanlayalım. Çok güzel, çok nefis bir beş dört çaylarına yakışacak bir börek. Acil bir misafirin mi geliyor? Hemen şipşak yapılacak bir şey. Hı. Şimdi bu soğusun. Soğuyuncaya kadar da ben diğer malzemelerimi hazırlayayım, iç harcını. Tamam, bu hazır. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı suyumuz var. Bunu şimdi yufkamızı hazırlayalım bu şekilde.
Her tarafına gelecek şekilde de bu malzememizi her tarafına yayalım böyle. Şimdi üzerine diğer yufkamızı serelim böyle. Şimdi böyle bunu keseceğim. Kıymamızı bu şekilde içine dolduralım. Böyle de galeta yumurtaya bulayalım her tarafını eşit bir şekilde. Sonra böyle galeta ununa bulayalım. Diğer aşamada yine göstereceğim. Şimdi kızartmaya başlıyorum. Böyle kızgın yağa koyuyoruz. Çevire çevire kızartacağım. Çok güzel oldu.
Şimdi kızarma işlemimiz de oldu. Böreğimiz bu şekilde hazır. Servise afiyet olsun yiyenlere. Bakın bu şekilde de göstereyim yakından. Çok nefis bir börek oldu. Abone, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.